Sevgili izleyiciler ve abonelerinize selamlar. İzlemeden önce kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim. Ve başlarız. Tatneft, Türkmenistan'da atıl durumdaki üç yüz petrol kuyusunu yeniden çalıştıracak. yirmi altı Ekim'de Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov, X X V Uluslararası Türkmenistan iki bin yirmi bir Petrol ve Gazı konferansına katılmak üzere Ashgabat'a gelen petrol ve gaz kompleksi liderleri ve P J S C Tatneft, Tataristan temsilcileriyle bir toplantı yaptı. Devlet Bilgi Ajansı T D H tarafından bildirildi. Devlet endişesi, Türkmenneft Başkanı Guiçgeldi Baygeldiyev, Balkan Velayatında bulunan Goturdepe ve Altyuyi tarlalarının modernizasyonu hakkında bilgi verdi. Karmaşık jeolojik yapı ve çok sayıda fay nedeniyle Goturdepe sahasının orta, batı, doğu ve kuzey olmak üzere dört bölüme ayrıldığı belirtilmektedir. Yetkili, Tatneft'in hazırladığı bir öneriyi Cumhurbaşkanı'nın değerlendirmesine sundu. Özellikle mevcut sözleşme çerçevesinde en az üç yüz adet atıl ve planlı kuyunun onarımı ve işletmeye alınması için ek anlaşma yapılması öngörülmektedir. Sismik araştırma sonuçlarına göre birleşik bir veri tabanı oluşturulmuş, Goturdepe sahasının üç boyutlu modeli oluşturulmuş ve elli iki adet arama kuyusu açılmıştır. Altyuyi sahasında ilgili çalışma yapılacaktır. yirmi altı Kasım iki bin yirmide Gurbanguly Berdimuhamedov, akış hızını artırmak için hizmetlerin sağlanması için ek bir anlaşmanın imzalanması üzerine bir karar imzaladı. Kuyu akış hızı, bir kuyudan birim zaman başına üretilen üretim hacmi, edebiyat. Goturdepe sahasındaki petrol kuyularından. Belgeye göre Türkmenneft, Tatneft ile Goturdepe'deki kuyuların debisini artırmaya yönelik hizmetlerin ifasına ilişkin sözleşmeye ek bir anlaşma imzalayacak. on sekiz Aralık iki bin yirmide Tataristan Cumhurbaşkanı Rüstem Minnikhanov, Tatneft projesinin Türkmenistan'da genişletilmesinin ek olarak yedi yüz yetmiş bin tondan fazla petrol üretmeyi mümkün kılacağını duyurdu. Tatneft Genel Müdürü Nail Maganov, Batı Türkmenistan'da bir dizi alanda yapılan çalışmalar hakkında bilgi verdi. T D H, iş adamının uygulaması ülkenin tarlalarındaki petrol üretim hacmini iki katına çıkaracak özel bir çalışma sunduğunu belirtti. Operatörün Goturdepe sahasında öngörülen yatırımları ve Türkmenistan'ın G S Y K'sine kalkınmasından katkının yaklaşık göstergeleri hakkında da bilgi verildi. Gurbanguly Berdimuhamedov, uzman uzmanlara Tatneft'in tekliflerini teknik, ekonomik ve ticari açıdan incelemeleri ve Türkmenistan mevzuatına ve tarafların çıkarlarına uygunluklarını analiz etmeleri talimatını verdi. Baygeldiyev ve Petrol ve Gaz Endüstrisi'nden sorumlu Başbakan Yardımcısı Şakçım Abdrakmanov'a petrol ve gaz endüstrisine yabancı yatırım çekmek için çalışmaları hızlandırmaları, yeni hizmet sözleşmeleri imzalamaları ve mevcut kuyuların elden geçirilmesini hızlandırmaları emredildi. Tatneft sitesi toplantıyı bildirmiyor.
Başkan, endüstrinin çalışmasından duyduğu memnuniyetsizliği düzenli olarak ifade ediyor ve sorumlu yetkililere aynı talimatları veriyor. Yaz ortasında Gurbanguly Berdimuhamedov, petrol ve gaz üretimindeki düşüşten memnun değildi. on Eylül'de Bakanlar Kurulu'nda, Cumhurbaşkanı Şakçım Abdurakhmanov'a petrol üretimini artırmasını, petrol rafinerilerinin tam kapasite kullanımı sorunlarını çözmesini ve petrol ve gaz kompleksine yatırım çekme çabalarını yoğunlaştırmasını emretti.